Efendim merhabalar, ben şair yazar Güleser Polat. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Bursa Şubemiz bünyesinde hazırlamış olduğumuz Sanatın Dili adlı programla tekrar karşınızdayız. Program konuğumuz Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Bursa Şubesi Yönetim Kurulu üyesi, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni ve Türkolog Sayın İsa Yavilioğlu. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim bu programda birlikte olduğumuz için.
Teşekkür ediyoruz bize zamanınızdan bize ayırdığınız ve misafirimiz olduğunuz için. Programımızın konu başlığı Dede Korkut. Pek tabii başlığımız bu olunca sevgili Türkolog İsa Yavilioğlu'ndan Dede Korkut'un hikayesini dinlemek üzere programı başlatıyoruz. Efendim, Dede Korkut'un kişiliği hakkında bizlere bilgi verir misiniz?
Tabii. E, kitabı Dedem Korkut Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan adıyla bilinen, yani Dede Korkut kitabı. E, Dede Korkut kitabının yazarı Dede Korkut değildir. Dede Korkut hikayeleri anonimdir.
Evet.
E, daha sonra yazıya geçirilmiştir. Elimde olan e, kitap Dede Korkut kitabının yazarı ise Profesör Doktor Muharrem Ergin'dir.
Evet.
Peki Dede Korkut kimdir? Dede Korkut'un kişiliği hakkında bilgi verdiğimiz zaman İhtiyar Dede Korkut, Oğuzların akıl hocası, ozanların piri, keramet sahibi ve her destanın cereyanından sonra onu ilk tertip, tanzim ve nazmettiği kabul edilen bir nevi müellifi durumundadır. Şimdi Türk düşünce sistemine baktığımız zaman dede sözcüğü hakkında e, biraz konuşalım. E, Türk menkıbelerinde dede sözcüğü din ulularına verilen bir e, ünvandır.
Hı hı.
Bilgi birikimleri, deneyimleri, e, söz dağarcığının zenginlikleri, e, yine yol göstericilik yetenekleri bakımından e, toplum içerisinde dedeler bilge kişi olarak kabul edilmiştir.
Hı hı. Bilir kişi bir manada.
E, kesinlikle. Korkut sözcüğü ise hani Anadolu'da kullandığımız kor, gor sözcüklerinden, e, kelimelerinden, e, kökünden türemiştir. Çok büyük, ulu heybetli, korku veren anlamına geliyor.
Hı hı.
Yine korumak, korkutmak, e, koramak yani yanmak anlamında gibi sözcüklerin kökü de buradan gelmektedir. Bilge olan Dede Korkut, göçebe Türklerin yüceltip kutsallaştırdığı, bozkır hayatının geleneklerini, törelerini çok iyi bilen, kabile teşkilatını koruyan bir Oğuz büyüğüdür. Yani o dönemde Oğuz Türklerinin e, oba oba e, çadırlarını dolaşıyor, Türk boylarını çok iyi biliyor ve Türk boyları da ona büyük bir hürmet gösteriyor.
Hı hı.
Aralarındaki anlaşmazlıkları e, düzenliyor. E, Türk boyları arasında bir kavga çıktığı zaman Dede Korkut yatıştırıyor ya da Türk boyları kafirlere karşı savaşa çıktıkları zaman Dede Korkut geliyor, e, onlara yol gösterici konumda oluyor ve hatta e, Kız isteme, hani günümüzde başlık parası diye kullandığımız kavramlarda bile Dede Korkut e, hemen işte erkek tarafı Dede Korkut'a başvuruyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diyor ki işte kız tarafı çok şeyler istedi. Hemen Dede Korkut orada e, bir Hızır gibi yetişip orada kolaylaştırıcı bir unsurları sağlıyor. Yani Dede Korkut her yerden e, bize yön veriyor.
Yani olumlu olumsuz her konuda danışılan ve çözüme ulaştıran kişi aslında.
Hatta günümüzde öyle değil midir? Mesela en küçük çekirdek ailede bile bir akıl hocası vardır.
Tabii ki.
Hani evin babasıdır, annesidir ya da biraz daha kalabalık ailelerde e, dedesidir. E, ya da Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da şeyhler derler, evliyalar derler.
Hı hı. Hı hı.
Yani çekirdek günümüzde modern hayatta bile çekirdek aileden tutun en kalabalık e, aile motifine kadar hepsinde danışacağımız bir lider konumunda bilge bir kişilik vardır.
Hı hı. Hı.
Mesela çocuğa, eski Türklerde çocuğa isim koyulacağı zaman hani günümüzde İslami varniyatta şu şekildedir. Çocuk doğduktan sonra hemen e, kundakta alınır, e, çocuğun e, kulağına ezan okunur, ezan-ı Muhammedi okunur ve ardından çocuğun ismini ismi konulur. O dönemde e, çocuğun bir kahramanlık göstermesi gerekiyor.
Hı hı.
Kahramanlık gösterdikten sonra çocuğa isim konulurdu.
Evet.
E, biz bunu Boğaç Han hikayesinde, Dede Korkut hikayelerinde geçen Boğaç Han hikayesinde görüyoruz. Çocuk e, işte beş, altı, yedi ya da on bir yaşına kadar geliyor, hala isim almamış. Peki toplum içerisinde nasıl? Garip ya da isimsiz olarak adlandırılıyor.
Hı hı.
E, orada da e, çocuğun bir boğayı yenmesiyle Dedem Korkut gelsin, bu çocuğa at koysun, soy soylasın, boy boylasın.
Hı.
Dede Korkut geliyor, o çocuğun kahramanlık özelliğine göre boğayı yendiği için Boğaçan adını veriyor ve ardından kopuzunu eline alıyor, ezgilerle bunu kutsallaştırmış ve ritüelleştirmiş oluyor.
Peki.
Yine Dede Korkut sadece bir hikaye anlatıcısı değil, aynı zamanda bir bilge, ozan ve bir din alimidir.
Hı hı.
E, İslamiyet öncesi eski Türklerde e, ozan, kam, baksı, şaman ve oyun adı adlarını düzeltiyorum. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ozan, kam, baksı, şaman ve oyun adlarıyla kopuz eşliğinde şiirlerini e, dile getiren din adamları vardı.
Hı hı.
E, bunlar ne yaparlardı? Onları sıralayalım. Ozan, kam, baksı, şaman, oyun.
Evet.
E, bunlar aynı zamanda e, halk hekimidir. Aynı zamanda e, din adamıdır.
Hı hı.
Aynı zamanda e, hikaye anlatıcılarıdır e, ve kopuz eşliğinde şiirlerini dile getirip ve sihir ve büyü yaparlar. Hani şaman ve kam.
Hı hı. Hı.
Bunlar çeş- çeşitli Türk boylarında farklı isimlerle adlandırılıyor.
İslamiyet'e geçişle birlikte artık e, bunu kopuz yerine ne alıyor? Saz, yani bağlama yerine alıyor.
Hı hı.
E, ve biz bunun ilk o geçiş ürününü de Dede Korkut hikayelerinde görüyoruz. Çünkü Dede Korkut kitabında baktığımız zaman mukaddime bölümünde şöyle geçer. E, Bismillahirrahmanirrahim. Resul Aleyhisselam, Resul Aleyhisselam zamanına yakın Bayat boyundan Korkut Ata derler. Bir er ortaya çıktı.
Hı.
Yani Peygamber Efendimiz'e yakın bir zamandan bahsediyor.
Evet.
İslamiyet'i kabul edildikten sonraki bir aşamada e, Dede Korkut o, e, yaşıyor. Ve Dede Korkut e, kopuz eşliğinde şiirlerini dile getiriyor.
Hı hı.
E, ve bu da e, Oğuz Türklerinin destanlarında özellikle Oğuz, de, Oğuz Türklerinin kahramanlıklarını yüceltip kutsallaştırıyor ve bunları da kopuzla e, dile getiriyor. Peki tarihi kaynaklarda nasıl geçiyor? Tarihi kaynaklarda ve çeşitli Oğuz rivayetlerinde Korkut Ata, e, Batı Türklerinde, Batı Türkçesinde, özellikle Türkiye Türkçesinde Dede Korkut olarak anılıyor.
Hı hı. Ama sandığım kadarıyla gerçek ismi Korkut Ata.
Korkut Ata Orta Asya Türklerinde kullanılıyor.
Evet. Hı hı.
Bizde ise Dede Korkut olarak biliniyor.
Hı hı. Tamam.
Ee, yine söylemiştik, Oğuzların İslamiyet'i kabul edişinden bu döneme kadar Ozan Kam, Baksı, Şaman diye adlandırılıyordu. İslamiyet'le birlikte bu kültürel bir değişime uğruyor, bir evliya motifine dönüşüyor.
Hı hı.
Ee, yine halkın halk rivayetlerine göre e, Aydın, hani Dede Korkut e, ne zaman doğdu, nasıl e, gelişti?
Hı hı.
Halk rivayetlerine göre Aydın berrak gözlü e, bir kızdan dünyaya gelen Dede Korkut'un hayat hakkında e, bazı tarihi kaynaklarımız e, bize bilgi vermektedir.
Hı hı.
Bunlardan biri eski kaynaklardan İlhanlı Veziri Reşidüddin'in Cami-i Teravih adlı eserinde Korkut Ata Bayat boyundan olup Kara Hoca'nın oğludur.
Hı hı.
iki yüz doksan beş yıl yaşamıştır. Yine Oğuz sülalesinin dokuzuncu hükümdarı İnal Sır Yavkuy zamanında ortaya çıkmış. onuncu hükümdar Kayı İnal Han'ın ve ondan sonraki üç Oğuz hükümdarında müşavirliğini yapmıştır. Dede Korkut'un coğrafyası Doğu Anadolu'da Bayburt'ta, Bayburt'un Masat köyünde Dede Korkut'un türbesi yer almaktadır.
Hı hı. Hı hı.
sekiz köşegen ve kesme taşla yapılan bir türbe bulunmaktadır.
Hı hı.
Yine Kazakistan, Kazak Türklerinin rivayetlerine göre Dede Korkut Sirri Derya Nehri civarında doğmuştur ve yine öldükten sonra nehir kıyısına gömüldüğü ifade edilmektedir.
Hı hı. Evet.
Ve yine Azerbaycan sahasında da Dede Korkut anlatılarına rastlamak mümkündür.
Evet. Yani buradan şunu anlıyoruz hocam. Dede Korkut e, tüm Türkiye Cumhuriyetlerde, Türk coğrafyasında aslında sahip çıkılan e, kıymetli bir değerimiz.
Evet. Dede Korkut sadece e, Türk dünya, evet, Türk dünyasının birleştirici, bütünleştirici bir özelliği olmuştur ve Kopuzlarıyla dile getirdiği yırları, yani şiirleri onun evrensel bir niteliğe kazanmasına neden olmuştur.
Harika. Şimdi üçüncü sorumuza devam edeceğim ama aslında siz bunun cevabını vermişsiniz. Daha detaylı bilgi edinmek adına tekrar sormak istiyorum. Dede Korkut hikayelerinde daha çok hangi konular işlemektedir?
Türk boylarının e, ve Türk liderlerinin esir edişi, edilişi, tutsak oluşu ve tekrar e, Türklerin içlerinden çıkan bir e, Türk e, beyinin o mücadele sonucu e, esaretleri, esir olan kişileri kurtarmaları e, ve kahramanlık gibi konular anlatılmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet kıymetli hocam, yani şunu anlamış oluyoruz ki on üçüncü hikayeyle beraber Dede Korkut sadece Türkiye Cumhuriyetler değil, aslında Acem diyarında da var olmuş bir şahsiyet.
Evet. Evet.
Evet, programımız keyifle devam ederken sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fakat kapanışa geçmeden önce sizin için zamanın Dede Korkut'u kimdir desek hangi ismi söylersiniz?
Evet, e, bu, bu cevabı vereceğim ama bir takım özellikler e, sıralamam gerekiyor.
Buyurun.
Günümüzde e, bu Anadolu topraklarında, gerekse Orta Asya'da yetişmiş, kahramanlık gösteren e, ve e, ünlü olmuş bir takım isimler vardır.
Hı hı.
Ha, günümüzde de onun izinden gidenler vardır.
Evet.
E, biz sadece bu özellikleri karşılaştırarak orada da izleri devam ettiren vardır diye sıralayabiliriz.
Evet.
Şimdi Dede Korkut'un özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Dede Korkut toplumun önderidir. Dede Korkut topluma yön verir. Dede Korkut Türk dünyasına ışık saçan bir güneştir. Saygın bir kişidir, bilge kişidir, tecrübeli ve sağduyuludur, akıllıdır, uzlaştırmacı ve sorun çözücüdür. Geçmişi bilen, geleceği öngören kişidir. E, isim veren kişidir. Yani ad koyucudur, kahramanlık gösterenlere isim vermişti.
Hı hı.
Sadece insanlar arasında değil, Allah katında da itibarlı ve değerli bir kişidir.
Hı hı.
E, duası kabul olur. Çünkü ağzı dualıdır. Her söyleyişlerinde e, kopuzuyla birlikte Allah'a dua eder Dede Korkut.
Hı hı.
E, günümüzde de Dede Korkut'un e, bu özelliklerinin izlerini devam ettiren Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Genel Başkanımız Ekrem Erdem'de de e, bir takım e, özellikler vardır.
Hı hı.
Ekrem Erdem'e, Genel Başkanımız Ekrem Erdem'in e, özelliklerine baktığımızda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünü bitiriyor.
Hı hı.
E, Türk toplumunun e, tarihi yapısını inceliyor. Öğretmenlik yapıyor ki öğretmenlik mesleği de e, topluma yön verir.
Hı hı.
Yine Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü Osmanlı Arşivinde arşivist olarak çalışıyor.
Hı hı hı.
Ee, yine topluma yön veren iki siyasi partinin kuruluşunda aktif rol oynuyor.
Hı hı.
İstanbul Milletvekilliği yapıyor.
Evet.
Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl ki Orta Asya'da Dede Korkut e, müşavirlik yaptıysa toylarda, Türk kurultaylarında, Genel Başkanımız Ekrem Erdem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu üyeliği ile Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi Türk Grubu üyesidir. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Genel Başkanı'dır. Ee, Türkçe hakkındaki hassasiyetleri, Türkçenin doğru kullanımı, Batı dilleri ya da diğer dillerin etkisinden kurtulması için işte e, Bizimki Türkçe Sevdası adlı kitabı, F klavye kullanımı, Türkçe dil ve edebiyat üzerine yayımlanmış makaleleri bulunmaktadır. Ee, Ekrem Erdem Türkiye'de tabelalar üzerine, e, Türkçe tabela kullanımı hakkında e, yaygınlaşmış e, standart bir dil kullanılmasına e, özen gösteriyor. Ekrem Erdem e, Türkçe tabelalar konusu, tabelaların Türkçe kullanımı hakkında hassasiyet gösteriyor. E, dilin Türkçeleştirilmesine yönelik bir çalışma içerisinde e, gayret gösteriyor. Hem topluma yön veren, e, hani şöyle Dede Korkut e, Toy'da, e, eski Türklerde Toy'da toplanılmasında, Türk, e, e, Türk boylarının e, sağduyulu davranmasına nasıl e, hareket ettiyse Ekrem Erdem de e, milletvekili yaptığı dönemlerde e, Türk milletinin e, huzuru ve sağduyulu olmasına ve Türkçenin önemine, hassasiyetine yön veriyor ve kurmuş olduğu Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği e, şubeleriyle birlikte aslında o şubelerin yaptığı çalışmalar, e, halk hikayeleri olsun, e, masallar, araştırmalar hem akademik yönden hem de halk tabanında karşılık buluyor ve ilerlemeye devam ediyor. E, biz bunları yayınlardan da görebiliyoruz. Dil ve Edebiyat Araştırmaları, Kardelen Çocuk Dergisi, Olağan Şiir, Olağan Hikaye, yani edebiyatın her alanında e, büyük bir ivme kazanıyor.
Ne mutlu. Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, kıymetli başkanımızın dolu dolu, hayırda ve faydada yarışan bir ömrü olmuş. Sizler anlatırken, biz dinlerken yorulduk ama kendisi hiç yorulmamış. Rabbim ömrünü bereketli eylesin zamanın Dede Korkut'unu diyoruz. Ve size kıymetli vaktinizi ayırıp konuğumuz olarak gelip bizi derin bilgilerinizle, e, ilminizin zekatını vererek bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet efendim. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Bursa Şubesi bünyesinde hazırlamış olduğumuz Sanatın Dili adlı programla bir kez daha karşınızdaydık. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.